Merhaba arkadaşlar, ben Göksel, yani Scout Scout olarak da biliniyorum. Ocaktan beri Royale Online içerikleri üretiyorum. Canlı yayınlar yapıyoruz. Bugün size Royale Online videosu çekmeyeceğim. Ne yapacağım? Royale Online kadar değerli, kıymetli ve içinde en az Royale Online kadar emek bulunan bir platformu tanıtacağım. Ne bu platform? Adstolia. Hadi gelin Adstolia'yı inceleyelim. Evet arkadaşlar, hemen arama çubuğumuza gelip adstolia nokta com yazıyoruz. Hemen gidiyoruz. adstolia nokta com'a geldik. adstolia nokta com nedir? İçerik üreticisiyle markalar arasında sürdürülebilir iş ortaklıkları sağlamak. Yani içerik üretiyorsunuz, canlı yayınlar yapıyorsunuz, bunların değerlenmesini istiyorsunuz, bunlardan bir gelir elde etmek istiyorsunuz veya da bu işi profesyonel kariyer olarak düşünüyorsanız doğru adrestesiniz. Byteteknoloji menşeli bir platform. Siteyi incelediğiniz zaman burada partner seviyeleri, başvuru şartları, yayıncı gereksinimleri ve bizlerden neler beklediklerine dair açıklamalar hepsi sitede yazılmış. Aklınızda soru işareti kalacağını düşünmüyorum. Nasıl katılabilirsiniz? Süreçle ilgili de burada yol haritası var. Hemen başvuru yapmak için sağ üst köşede gördüğünüz başvuru yap kısmına tıklıyorsunuz. Buradan adınız, soyadınız, e-posta adresiniz, telefon numaranız, sosyal medya hesapları kısmından içerik ürettiğiniz sosyal medya hesabını bağlıyorsunuz. Kendinizi ve deneyimlerinizi anlatın kısmı var. Buraya da yayıncılık deneyimlerinizden veya da içerik üreticiliği deneyimlerinizden ve neden Adstolia'da yer almak istediğinizden bahsettikten sonra buraya içerik ürettiğiniz kanalın istatistiklerini yükleyip gönderiyorsunuz. Burada başvuruya gönder dedikten sonra on beş iş günü içinde size dönüş sağlanıyor. Evet arkadaşlar, ben de artık Adstolia'dayım. Daha fazla bilgi almak için adstolia nokta com adresini ziyaret edebilirsiniz. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın.